Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz kardeşlerim. Ne yapıyorsunuz, ne örüyorsunuz, nasıl gidiyor? Gençler bugün elimizde bir adet muhabbet kuşumuz var. Diğerini getirmedim. Dedim ki bir taneyle bugün size muhteşem şeyler öğreteceğim, anlatacağım. Gençler biliyorsunuz ne zamandır böyle muhabbet kuşu videosu falan gelmiyordu. Dedim ki abi hazır muhabbet kuşu getirmişken bir eğlence videosunun dışında bir tane de arkadaşlar şey çekelim. Hani kuş nasıl eğitilir videosu çekelim. Arkadaşlar öncelikle eğiteceğiniz kuşun dişi ya da erkek olması çok önemli, tamam mı? Öncelikle bir buradan bir giriş yapalım. Her zaman biz eskiden ne öneriyorduk? Abi işte erkek alın, erkek alın, erkeğin eğitimi daha kolay. Arkadaşlar doğrudur. Onu ben de zamanında söyledim. Ama yeni bilgilerime dayanarak ben şu, şunu söylemek daha mantıklı geliyor. Arkadaşlar eğer ki uysal bir dişi muhabbet kuşu bulabiliyorsanız kesinlikle uysal bir dişi muhabbet kuşunu eğitmeniz sizin için çok çok faydalı. Yani ilk önce bunu düşünmelisiniz. Neden biliyor musunuz? Eğer ki sizin kafanızda abi ben kesinlikle bu kuştan yavru almayacağım, ben bunu üretmeyeceğim diyorsanız erkek alın, en basit, en kolayı. Ama arkadaşlar diyorsanız ya abi ben biraz maymun iştahlıyım, yani ben bugün yavruyu eğitim diye alırım, yarın da üreteyim diye düşünürüm diyorsanız arkadaşlar o zaman size tavsiyem ne olur biliyor musunuz? Arkadaşlar dişi bir yavru kuşu eğitmeniz olur. Çünkü gençler şimdi şöyle bir şey var. Eğer ki evcil bir erkeğiniz varsa yanına yabani bir dişi getirdiğiniz zaman sizi biraz satıyor, sizi biraz unutuyor, onun yanına gidiyor. Tamamen unutma yok ama arkadaşlar genelde dişi kuşun peşinden gidiyor. Ama siz zamanında yavru kuşunuzu dişi alıp eğittiyseniz arkadaşlar ne oluyor bu sefer biliyor musunuz? Üretmek için almış olduğunuz erkek kuş size geliyor. Yani dişi kuş o erkeği size çekiyor. Çünkü dişi kuş daha bağlı oluyor sahibine falan. O yüzden arkadaşlar buradan bir düşünceyle yola çıkmalısınız. Acaba siz ileride üretmeyi düşünüyor musunuz? Yoksa sadece arkadaşlar hani böyle seveyim, evcil olsun, konuşsun tarzında mı düşünüyorsunuz? Bu çok çok önemli gençler. Şimdi bunu siz e, kafanıza göre belirlediniz. İşte ya erkek aldınız ya da dişi aldınız. Buradan arkadaşlar şimdi ilerleyeceğiz. Öncelikle kuşu seçtik. Lakin arkadaşlar kuşu alırken şuna çok çok dikkat edin. Bakın kuşun gagası siyah olsun, bu bir. Bazı kuşlarda ama yavrularda e, gaga siyah olmaz. E, herkes de yani bu garanti bulunur dediğimiz bir özellik değil. Peki arkadaşlar başka ne tarz bir özelliğimiz var? Gencolar e, kuşun kafasında mesela şöyle söyleyeyim size, sarı surat, beyaz surat diye kuşlar oluyor ya arkadaşlar. Aslında bunların hiçbirisi başta renkli değildi. Bunlar önceden çizgiliydi. Bu zamanla açıldı, açıldı, açıldı arkaya doğru arkadaşlar. Şöyle size göstermek istiyorum. Ee, hani tam burada göremedik ama biraz yakın durması lazım. Arkadaşlar bu çizgiler kuşun yaşını belli eder size. Bu arada da elime de çok güzel sıçtı. Çok teşekkür ediyorum. Ee, yaşını belli eder arkadaşlar. Yani eğer hani bu cere dediğimiz kısım var ya, iki tane delikli et parçası. Oraya kadar çizgi varsa kuşta, böyle ince ince çizgiler varsa kafanın arkasına doğru gider. O zaman kuşunuz dişi şey e, yavrudur. Bu da arkadaşlar çok önemli. Öncelikle biz ne yapıyoruz demek ki yavru kuş alıyoruz arkadaşlar. Dişi mi erkek mi onu seçtik. Ondan sonra da yavru mu arkadaşlar ona bakmamız lazım. Bu arada da kuşla iki gündür falan haşır neşiriz.
Artık uçuyor. Uçtuğu zaman da bize geliyor. Hani kalkıp da aşağıya da atlayabilirdi. Ee, arkadaşlar dediğim gibi yavruyu da seçtik. Ama şöyle bir şey var. Mesela arkadaşlar her zaman ben derim. Ee, aynı kuşlarda da karakterleri var arkadaşlar, insanlar gibi. Yani bir elde nasıl par- farklı boyutlarda parmaklar varsa hani bir annenin de beş yavrusunun arasında arkadaşlar çeşit çeşit karakterde yavrusu oluyor. Yani birisi sakin oluyor, biri huysuz oluyor, birisi çok tatlış oluyor. Yani bu yüzden arkadaşlar yavruya baktınız, sonra da aldığınız kuş kafeste ısırıyor mu? Arkadaşlar o çok önemli. Bak mesela şöyle söyleyeyim size. Her kuş böyle bir gıdıklar insanı, tamam mı? Ama bu kanatma kısmına geliyorsa arkadaşlar, ondan sonra ısırdığında kanatmasa bile acıtıyorsa o zaman bilin ki bu işte bir bokluk var. O yüzden o kuşu almayın. Yani bu demek ki karaktersiz bir kuştur. Yani e, biraz daha asabi, kanı ağır basmış bir yavrudur. Eğitilemez mi? Eğitilir. Ama ne gerek var? Niye kendinizi yorasınız? Yani sonuçta bir para veriyorsun, alıyorsun. Bedava almıyorsun. O yüzden hani böyle rengine tipine çok vurulmadıysan abi kesinlikle ısırmayanını, böyle sakin masum duranını almanı tavsiye ederim. Yani şunun bir duruşuna bakar mısınız? Kuş böyledir arkadaşlar. Böyle alıyorsan kuşu sana e, zevk verir, sana keyif verir. Böyle almıyorsan sana sadece e, zarar verir, sıkıntı verir. Kuşu kafesten çıkartamazsın. Çıkarttığın zaman sokamazsın. Böyle bir garip bir şey olur. Şimdi ne oldu abi? En başından topluyoruz. Dişi erkek mi ona karar verdik. E, ikisi de alınabilir çünkü eğitmek istiyorsanız da. Ondan sonra yavru mu ona karar verdik. Yavruların içinde karakterli mi karaktersiz mi ona çok önemli arkadaşlar. Ona baktık. Ondan sonra arkadaşlar kuşu aldık, eve getirdik. Şimdi biz bu kuşu eğitmek istiyoruz değil mi? Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Sizin aldığınız kuş eğer ki kanadı kesik değilse abi büyük ihtimalle uçamayacak. Yani salak saçma uçacak. Yani kalkacak buradan bir metre sonra geri düşecek. Ya da gidecek duvara falan çarpacak. Bu yüzden arkadaşlar hani eğer ki uçurtmak isterseniz dahi karşınızda arkadaşlar hani çok yüksek, nasıl söyleyeyim, çok uzak bir duvar olmasın. Yani çok uzakta olmasın o duvar. Çünkü niye biliyor musunuz? Bu mal kalkacak şimdi hızını alamayacak, hızlanacak, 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 lak diye duvara girecek. O yüzden arkadaşlar böyle duvara kenarında falan hani uçurtmaya çalışırsanız ya da ne bileyim karşı tarafına bir minder koyarsanız arkadaşlar bunlar o kuşun hani çarptığı zaman e, şeyini alır. Ağrısını alır. Ama arkadaşlar diyelim ki hiç uçurtmadınız, kuş kafeste kendisi de öğrenir. Ama arkadaşlar dediğim gibi yabanileşir. Sizin aldığınız kuşla çok fazla arkadaşlar zaman geçirmeniz lazım. Yani ben size şöyle söyleyeyim. Şu kuş zaten arkadaşlar evcil diyebileceğiniz bir kuş. Eğer ki bu şekilde seçip getirdiyseniz evinize bu kuş zaten evcil. Ee, sizin yapmanız gereken işte o kuşun sizi sevmesini sağlamak. Arkadaşlar kuş zaten böyle duruyorsa buna ne yapmanız lazım biliyor musun? Hani ne bileyim işte kafasını sevin falan filan demeyeceğim size. Diyelim ki telefonla oyun oynuyorsun, tamam mı? Koy şurana kuşu.
Böyle izle. Mesela böyle oyna telefonla ya da bir film mi izliyorsun arkadaşlar? Kuşu böyle boynunuza koyun, elinize koyun, yani üstünüze koyun. Kuş sizin üzerinde kalsın ki korkmasın, alışsın, desin ki bundan bana zarar gelmez desin. Tamam mı gençler? O yüzden bu çok çok önemli. Eğer ki dediğim kriterlerde bir kuş aldıysanız elinizde şöyle tutsanız kafi. Diyelim çay içiyorsun, tamam mı? Ee, şuradan içiyorsun. Kuş elinde kalsın. Kuş alışsın arkadaşlar. Aa bak böyle gider çarpar. Allah'tan ki bizim bu tarafa doğru e, yolculuk kısaydı. O yüzden hafif çarptı. Hemen alıp geleyim. Neyse arkadaşlar, kuşumuzu aldık, böyle zaman geçiriyoruz, tamam mı? Şimdi parmaktan parmağa nasıl geçirilir? Abi benim kuşum parmağıma gelmiyor. Benim kuşum parmağımdan kaçıyor. Ya da benim parmağımı görünce korkuyor gidiyor diyorsanız. Arkadaşlar kuşun şu göğüs kısmı var ya. Kuşun göğüs kısmına parmağınızı bastırın. Tabii böyle hayvan gibi de değil de yani böyle. Bir dokundurun. O arkadaşlar onun üstüne geçer. Bak mesela. Dedi de yapamıyormuş şimdi. Aa Mücahit Doray ne oldu falan. Tabii bizim Kevaşi hiç durmuyor ki. Anca üstüme doğru geliyor. <laughs> Bir dur, bir dur, bir dur oğlum, bir dur oğlum. Hatta sen büyük ihtimalle kızsın, kız bu. Arkadaşlar bizim kuşumuz hiç durmuyor yani. Öyle de bir biçüs bir kuş çıktı bu. Heh. Arkadaşlar parmağımıza sonunda almayı başardık. Farz misal edelim ki bu bir tünek. Arkadaşlar göğsünden vurun. Bak kuş yukarıya doğru kalkar, bu şekilde biner. Bu böyle arkadaşlar zamanla alışır, oturur kuşta. Ondan sonra arkadaşlar siz böyle üstüne getirdiğiniz zaman <laughs> Eee eski kuşçulardanız ya, bizden kaçar mı? Arkadaşlar getirdiğiniz zaman kuş ne yapar? Alışır buna. Ondan sonra sizin üstünüze çıkar. Şimdi gençler dediğim gibi sizin yapmanız gereken tek şey ne biliyor musunuz? Kuşu alacaksınız, kuşla zaman geçireceksiniz. Hani kuşu sevin, kafasını okşayın, şöyle şöyle yapın yani ağzınıza sokun, burnunuza sokun ama kuşla zaman geçirin. Kuşla zaman geçirmezseniz eğitilmez. Şimdi arkadaşlar eğer ki kuş, hani şimdi şöyle de bir şey var. Abi kuş geldi işte bir hafta çıkartmayın falan diyoruz ya. Abi bunu yapacak bir baba yiğit yok. Yani o kuş eve geldiyse o kuş sevilecek. Yani ben de ilk önce aldığım zaman öyleydim. Siz de öylesiniz. Yani arkadaşlar hani size şunu diyemem. Kuşu alın bir hafta anasını satayım kafese sokun. Arkadaşlar böyle, böyle bir şey yok. Kuşu alacaksınız, seveceksiniz. Kuş ilk geldiği günden itibaren arkadaşlar. Aa bak seviyorum. Bu kuşlar kafese mi girdi zannediyorsunuz? Girmedi ama işte e, bir sıkıntı da yaşamadık, yaşamıyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde sevin abi kuş. Kuşu seveceksiniz yani. Kuşun eğitilmesini istiyorsanız kuşu seveceksiniz. Bir de gençler şimdi şöyle bir şey var. Benim e, kendi hocama vermiş olduğum limonun bir yavrusu var. O kuş şu anda kaç tane kelime konuşuyor kimse bilmiyor. Çünkü duyduğunu aktarıyor artık. Bu da nasıl oldu biliyor musunuz? Ben o kuşu arkadaşlar yine böyle elde büyütüp vermiştim. Yine buradaki gibi. Bu da elden arkadaşlar geldi.
E, Kuşçu Baba Pet Shop'tan. E, arkadaşlar çok böyle narin konuşacaksınız. Hani bak böyle babacık, babacık, babacık. Böyle arkadaşlar yapmanız lazım. Ama misal veriyorum ki e, zamanınız yok. Arkadaşlar bu ses tonunuzu kaydedin, tamam mı? Babacık diye. Telefonunuzdan açın, saatlerce çalsın. Limon mesela öyle babacık demeyi öğrenmişti. E, eğer ki zamanınız yoksa diye diyorum. Ama zamanınız varsa ya da küçüksünüz, e, işe gitmiyorsunuz, okula gitmiyorsunuz. Böyle konuşun kuşa. Babacık. Baba, ama sakin söylüyor abi. Baba baba baba, hani para ister gibi değil de yani, biliyor musun? Hani böyle biraz daha içine, kafasına yani nüfuz etsin o cümleniz. Arkadaşlar durum bu yani, bu şekilde. Dediğim gibi parmağa gelmesi de arkadaşlar göğüsten arkadaşlar vuruyorsunuz. Şu şekilde hayvan geliyor. Ama şimdi bu yavru olduğu için nerede arkadaşlar bir kuytu karanlık var, oraya gider. Ee, dediğim gibi arkadaşlar eğitmek istiyorsanız kuşu kesinlikle ve kesinlikle çok adam gibi bir kuş seçmeniz lazım. Yani seçemezseniz geçmiş olsun diyebilirim. Ha diyelim ki arkadaşlar şöyle bir şey var. Abi bana bir hediye muhabbet kuşu geldi, tamam mı? E kuş da yani karaktersizin önünde giden, yani ıstırıyor, tamam mı? Yani kötü karakterli bir kuş. Abi ne yapmalıyım? Arkadaşlar şöyle bir durum var. Eğer ki kuş ısırıyorsa ve gerçekten acı veriyorsa ve kanatıyorsa arkadaşlar öncelikle bir bayansanız hapı yuttunuz. Sizin onu eğitmeniz çok zor. Neden? Çünkü arkadaşlar o kuşun sizi ısırması lazım. Abi diyeceksin ki ne saçma sapan bir şey anlatıyorsun sen bize. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Kuş ısıracak, tamam mı? Isıracak, ısıracak, kendini yoracak. Ondan sonra bakacak ki bir işe yaramıyor. Arkadaşlar bu huyunu öyle bırakıyor. Maalesef ki durum bu şekilde. Yani bizim e, bir yakışıklı vardı, ölmüştü rahmetli, bilirsiniz. iki milyondan da fazla izlendi, aşağıya gömmüştük. Arkadaşlar o rahmetli mesela ısırmazdı yani, kopartırdı. Bizim pitbull'dan çiftleştirilmiş sanki anası. O yüzden arkadaşlar onu eğitme, eğitemedik. Yalan dolan yok. Hatta ben onu elime alırken eldivenle alıyordum. Çünkü ben dayanamıyordum yani. Gerçekten kanatıyordu hayvan. Yani arkadaşlar eğitilen de vardı ama bir kuşun karakteri gerçekten bozulduysa, hayvan gibi ısırıyorsa yani eğitilir ama zor. Haberiniz olsun. Isırmak ayrı bir şey, kanatmak ayrı bir şey bak. Onu da söyleyeyim. Çünkü bazısı ısırır. Şöyle sallarsın da kuş sanki hani oraya kene gibi yapışmıştır, bırakmaz. Bu kuşun işi zor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ha ne olabilir arkadaşlar? Misal veriyorum öyle bir kuş geldi size, hemen pet shop'a gidip değiştirebilirsiniz. Misal veriyorum pet shop yarı fiyatına onu sizden alır. yirmi lira otuz lira üstüne bir fark ödersiniz. Böyle tatlış tatlış yavrular alabilirsiniz. Benim tavsiyem kuş eğitilmeden önce kuşu seçmek çok çok önemli arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Ee, dediğim gibi eğlence videolarımıza bol bol like atmayı lütfen unutmayın. Oralara like'lar çok geldikçe arkadaşlar böyle kuş videolarını da göndereceğim. Kanala yükleyeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Şunun tatlılığına bakın. Arkadaşlar bir de bu arada yavru diye size kanadı kesik de kuş satmasınlar. Şöyle bakın abi, kuşun kanadı tam olsun.
Eğer ki kuşun kanadı kesilmişse kesinlikle çekilmeden arkadaşlar o kanat uzamaz. O da çok büyük acı verir hayvana, unutmayın arkadaşlar. Eğer böyle eğitmek için kesme falan, o da şimdi aklıma geldi. Kesinlikle ve kesinlikle yapmayın. Çok büyük yani günah. Ee, arkadaşlar kuşun kanadı kesilmez. Tamam mı? Çünkü keserseniz bunu kökünden kopartmanız gerekir. Yoksa o kuş bir daha uçamaz. Haberiniz olsun. Ha mesela güvercinlerde bantlarlardı arkadaşlar. Hani bunlarda bant da olmaz. Yani tutmaz. Şöyle bakıyorum. Tutmaz arkadaşlar. Yavru sonuçta bu. E, haberiniz olsun. Lütfen kesmeyin kanatlarını. Keserseniz e, vebalini diğer tarafta size kilitlerler. O yüzden kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.